Şu an 19 Mayıs'ta ilk yaşanıyor. İki tane aday adayımız küsme.
Koordinasyon Merkezimizin açılışına hoş geldiniz.
Erbakan'ın yolunda, bütün Engiz arkanda. Erbakan'ın yolunda, bütün Engiz arkanda.
Belediyeciliğini bekliyor. Hepimize saygı gayret nasip eyle Allah'ım. Bizleri utandırma Allah'ım. Bizleri mahcup etme Allah'ım. Büyükşehir Belediye Başkanı adayımıza da muzafferiyetler, muvaffakiyetler ihsan eyle. Bafra Belediye Başkanımız Şükrü Neyiş kardeşimize de muvaffakiyetler ihsan eyle. Bütün Türkiye genelinde refah iktidarını nasip eyle Allah'ım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah'a emanet olun sevgili dostlar.
Değerli arkadaşlar, milletimiz buna hasret kaldı ya. Bir güler yüze, bir ilgiye hasret kaldı. Tabii ki yol yapılacak, tabii ki çöpler toplanacak, tabii ki altyapı ve üst yapı sorunları çözülecek. Ama bir gülüşe milletimiz muhtaç kaldı. Tabii ki bizim mesela 19 Mayıs ilçesine en büyük vaadimiz Samsun 19 Mayıs, Taflan 19 Mayıs ve Sami Kampüsü arasında metrobüs yolu yapacağız diyoruz. Raylı sistemi kaldıracağız. Maliyet açısından da daha uygun. Bunlar bizim vazifemiz. Yapacağız. Ama her şeyden önce şeffaf, adil, dürüst, herkese eşit bir belediyecilik sergileyeceğiz. Biz adil hizmet sunacağız. Eğer ahlak yoksa adaletsizlik vardır, zulüm vardır. Biz inşallah yerel yönetimlerde adil düzeni getireceğiz. Bize oy versin veya da vermesin, önemli değil. İnsandır, yaratılmıştır. Yaratılanı severiz, yaradandan ötürü düsturuyla bu insanlarımıza hizmet edeceğiz. Herkese eşit mesafede duracağız. Emaneti ehline vereceğiz. Biz geldiğimiz zaman torpil olmayacak, iltimas olmayacak. İşi ehline vereceğiz. Eğer işi ehline vermezsek birçok sorunu birlikte yaşamış oluruz. Ne diyor Peygamberimiz? Emaneti ehline veriniz. Vermezseniz ne olur? Kıyametinizi bekleyiniz. İş yerinde de aynı, belediyecilikte de aynı, devlette de aynı. Açlık sınırının altında maaş alan emeklilerimize, açlık sınırı biliyorsunuz 15 bin lira. 15 bin liranın altında maaş alan emeklilerimize her ay 500 TL ek desteği vereceğiz dedik. Bazıları itiraz etti. Hatta dedim ki kış aylarında 500 TL'lik de doğalgaz yardımı yapacağız. Denildi ki bu değirmenin suyu nereden gelecek? Hükümet veremiyor da siz nasıl vereceksiniz? Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı da 2500 lira. Tabii biz açlık sınırı, yüksek maaş alanlara vermeyeceğiz bunu.
Değerli arkadaşlar, bundan 4-4,5 sene önce Büyükşehir Belediyesi'nde bir operasyon yapıldı. İdari Mali İşler Başkanı'nın kasasına operasyon yapıldı. Bahattin K. yargılandı. Ağır cezada yargılandı. Kasasında çıkan tutanak elimizde. 4-4,5 sene önce o kasadan çıkan paranın miktarı ne kadardı biliyor musunuz? Nakit, külçe altın, döviz yani euro, dolar, çek senet. 33 trilyon. Bugünkü parayla ne eder? 200 trilyon. Arkadaşlar biz emekliye vereceğimiz 500 TL'lik et yardımı her ay yıllık 120 trilyon tutuyor. O kasadan çıkan, sadece o kasadan çıkan haksız kazancın değeri 200 trilyon. Yani yaklaşık 2 yıl o kasadan çıkan parayla emeklilerimize bu desteği verebiliyoruz. Yine bakın, ahlaklı belediyecilikte, milli görüş belediyeciliğinde israf olmayacak, yolsuzluk olmayacak diyoruz. Geçenlerde Büyükşehir Belediye Başkanımız şu anda Samsun Büyükşehir Belediyesi en borçlu Büyükşehir Belediyesi unvanını aldı. Bunda birinciyiz. Geçen de dedim bir ay olmadı. 1 katrilyon TL borçlandı. 1 katrilyon. Sebep olarak, gerekçe olarak ne gösterildi? Kamulaştırma bedelleri ödeyeceğiz diye. Ben bugün sabah Gülsan Sanayi Sitesi'ndeydim. Bu davalara da giriyorum. Ödeniyor mu dedim. Hayır ödenmiyor. Nereye ödendiğini biliyorum. Gayet iyi biliyorum. Nereye ödendiğini çok iyi biliyorum. Siz zannetmeyin ki şu seçim masrafları, bakın bu arkadaşlarımız bu bayrakları falan atıyor ya, hepsini cebinden harcıyor. Bir tane kamu kaynağı kullanmıyor. Belediye imkanını kullanmıyor. Hepsi kendi ceplerinden, hepsi kendi cebimizden. Şu minibüslere koymuş olduğumuz mazot, yakıt hepsi kendi cebimizden. Ama eski arkadaşlarım var. Ayırmış oldukları bütçe ne kadar biliyor musunuz? 300 trilyon. Babaların parası mı bu? Senin benim param. Yolsuzluk, haksızlık bu şekilde oluyor. Refah Partili belediyeler geldiğinde israfı, haksızlığı, adaletsizliği sona erdirecek arkadaşlar. Ahlaklı belediyecilik, ahlaklı belediyecilik, ahlaklı belediyecilik diyoruz. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun.